Sen? Kimseyi de arayamam. Ne yapacağım ben?
Aa, olamaz. Dört gözmüş bu. Bir korku filminin yıldızına benziyorsun biliyor musun? Çok korkutucusun. <laughs> Gözlüğün de korkutucu. Bakayım gözlüğün olmadan nasıl olacaksın? Ver bakayım. O kadar kötü görünmüyorsun. Sadece sana dayanmak için öksürük şurubu gerekiyor. Annene söyle, hediye olarak hiç giysi istemiyorum. Bana öksürük şurubu alsın. Hı? Ne bakıyorsun? Ben de bakayım. Sen buradasın. Ve burada. Ve buradasın. Şimdi neden sıkıcı olduğunu anlat bana. Kafan karışıyordur. Pura, para, para, abi, abi, pu, pu. Sırf bu gözlük yüzünden. Hayattaki güzel şeyleri göremiyorsun. Ah tanrım, ne sıcak. Neden evinize klima taktırmadınız? Ben o zaman pencereye gideyim. Aa, bakalım bu gözlükle dünyayı nasıl görüyorum? Aa.
Bu kardeşi Akaş'la ilişki yaşayan adam değil mi? Neden hep bize bakıyor? Umarım üstünü değiştirirken perdeyi kapatıyorsundur. Yoksa herkes seni görür ve sonra... Utanç utanç çifte utanç, oynarsın saklambaç. Rock yıldızı abi. Ha, hala bakıyor bu. Ahmak mı bu?
O ahmak değil.
Film yıldızı mı? Aa, anladım. Duygulandın. Kaç kişi senin pencerene bakıyordur ki? Bu mahallede kaç arkadaşın var? Söylesene. O kadar güzelsin ki.
Bana bak. Giysilerini burada çıkaramazsın. Burası benim evim. Ne yapıyorsun?
Madem bakmayı seviyor. Bak. <laughs> Gitti. Artık rahat uyur. Senin gibi. Yine sıkıcı oldun. Tüm ailen sıkıcı senin. Babaannen <laughs> hariç. Babaannen bir rock yıldızı. Aa, babaannem bir rock yıldızı, rock. Hey, gözüm üstünde.
Abi başın mı ağrıyor?
Oğlum, başına masaj yapayım mı?
Ah, hayır. Öyle bir ağrı değil. Masaj daha kötü yapar.
Ben doktor çağırayım.
Sarla, doktor ne yapacak ki? Ona meyve suyu ver, daha iyi hisseder.
Bana asıl kahve lazım. Bir fincan kahve içersem...
Bu kahve biraz garip değil mi?
Neden?
Yani kahveye tarçın eklemişsiniz de.
Bu abinin özel kahvesi. O kahvesini böyle sever.
Ah, şu öksürük şurubun. Neden onu abiye içirdin? Başı ağrıyor. Ya sağlığı kötüye giderse?
Anne lütfen büyük anneyi azarlama. Ben onu çok sevdim. Büyük anne, lütfen öksürük şurubu içme artık. Ben sana daha iyi şeyler getiririm.
Öyle mi?
Abi, babaannem onu içtikten sonra hangi dilde espri yapar acaba?
Komik değil. Büyük annenle böyle konuşamazsın.
Ay, yo yo oğlum, lütfen bunu sakın yapma. Annem ona bağlanırsa bakmakta zorlanabilirim.
Öyle mi? Sen mi bana bakıyorsun, ben mi sana? Öksürük şurubu içince sürekli başım dönüyor.
Beni dinle anne. Başka bir şey içmeyeceksin, o kadar.
Büyük anne, bir dahaki sefere evime gel. Birlikte keyif yapalım ha?
Harika. Kimse orada beni durdurmaz.
Çak beşlik. <laughs>
<laughs>
Ver ona kahvesini.
Büyük annem burada mı?
Ne?
Ne? Bu hala sarhoş. Peşinden gidin.
Büyük anne. Ah, büyük anne neredesin? Hadi.
Büyükannem burada değil.
Bu içtiğim kahveyi sadece büyük annem yapabilir. Büyük annem burada değilse kahveyi kim yaptı?
Pragya yaptı. <clears throat> Oğlum sen git hazırlan hemen. Sana pratas yapacağım.
Peki.
Hadi sana nasıl yapacağını söyleyeyim.
Tamam. Yoğurt da gerekiyor.
Evet.
Sen eşyalarını topla, gidiyoruz.
अपने रूठे पराए रूठे यार रूठे ना। ख्वाब टूटे वादे टूटे दिल ये टूटे ना।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.